ElitGameingTR'den herkese merhabalar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir yer yaptım. Buraları kazdım falan. E, Enchantment Table ve gidip tabii ki biraz daha şeker, bayağı bir şeker kamışı buldum. E, yetmiş tane falan. İşte böyle kitaplıkları koydum. Gördüğünüz gibi buradan buna böyle vişt bilgi aktarıyor. Oradan buraya, buradan buna giriyor böyle. E, normalde dört beşlik basabilirken gördüğünüz gibi yirmilik falan basabiliyorsunuz. Tabii şimdilik biz o kadar basmayacağız. Biz yine beşlik dörtlük basacağız ama eğlencesine yani. Seriyi bitirmişken tam bitirelim diye düşündüm. Biraz kasıyor. Biraz Nether'a gidip level kasmamız lazım. Hemen gidelim. Yo, ok alalım, yay alalım. Evet. Yaylar burada. Şimdi stick alalım. Flint. Hmm, şeyimiz var mı? Tüyümüz yok galiba. İnşallah vardır. Tamam, ok güzel. Torça gerek yok. Hadi tüy. Ok güzel. Burada da mı yok? Hadi burası bismillah. Evet, güzel. Çok fazla yapmayacağız ama yine de bize idare edecek kadar yapabiliriz. Ops. Aha. Çok güzel. Tamam, gidebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Nether'a ağaç dikebiliyor muyuz acaba? Nether'a ağaç dik yok ya, uğraştırma. Ya da elimde de hazır bir toprak varken dikerim gidip. Nether'a ağaç dikeceğim. Evet. Şimdilik hedefim bu. <laughs> Ne oldu lan? Ha. Burayı göstermiştim sanırım. Hadi bakalım. İlk olarak ağaç dikeceğim. Lan. Evet. Oluyor mu acaba? Merak ediyorum. Aha. Evde biraz bone meal vardı. Belki yanımdadır. Aa, yanımda değil. Hı hı. Ops. Hayır. Şu chest'te bone meal olması lazım. Allah Allah. Nerede bu? Burada da yok. Burada. Aha.
Hadi bakalım şu ağacımızı büyütelim. O ağacı kesmeyeceğim. Acaba oluyor mu? Aha, çok güzel. Hadi kimse yok mu? Ben sizin için geldim. Ama kimse yok mu? Neden? Ben sizin için gelmiştim. Şunları da söndür abi, bu ne ya? Yakınacaklar beni. Güzel. Ha, ben sizin için geldim diyor. Neredesiniz? Peaceful'da mı? Evet. Çok güzel. Hadi gelin. Lan hadi. Hadi lan gelin buraya. Gel la buraya. Harbi neredesiniz lo? Ha ha. Ha ho. Burası ne lan? Oha. Yuh. Boşuna niye ok harcıyorsam artık. Şunlar ne? Rukku mu? Ha, çakıl. Çakıl şeysi. Ha, burada neden yoklar? Ben onları öldürmek için geldim esas. Hayır. Biz de ben de evime giderim. Bu mu? İlk kılıcımı basacağım. Tabii ki de. Nasıl olsa bu serinin son bölümü. Evet. Güzel. Buna basalım. Tamam. Diyayıma basayım. Aa. Evet. Güç bir. Tamam. Bakalım. Güzel olmuş mu? Hmm. Yarasının burada ne işi var?
Kaç vuruyor bu? Göstermiyor. İki attık. Bence çok iyi. Yani o kadar da iyi değil de. Bunlara tek mi atacağız şimdi? Yok artık yani. Evet. Düşündüğüm gibi. İdare eder yani. Dım dım dım. Bu videoda ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ama ben Nether'da dolaşmayı çok istiyorum. Ha, bunları giymemişim. Neden? Bunların da az kalmış. Kırılmak üzereler. Hadi Nether'a. Hadi dostum. Bu benim bitirdiğim ilk seri olacak arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun. <laughs> Bu ne, evlenme töreni gibi oldu. Abi yok artık illa. Tamam, bir de hala doğun hadi. Ha, sizin için geldim. Aslında dostlarınız da bir şey yaramayacak artık. Tamam hadi o zaman harita alalım. Anan. Mouse döndü. Direkt küfür ya. Aha. Hadi. Hop. Hastır geliyorlar. Abi gelsinler. Ne olacak? Gel. Gel golüm. Bunları uzaktan vurmayı daha çok seviyorum. Abi başka doğmadım şimdi hard'a aldığımız takdirde. Aha, benimki burada. Şimdi boş ver onu abi. Ben şunlara takılacağım. Ananı arkamda doğdular sandım ya. Hop o gitti. Hı? Bir taşla iki kuş. Güzel level kasıyor ya bunlar. Hiç fena sayılmaz. Tup tup tup. Aha. Hihi.
Sen benim utanmıyor musun evimin önünde? Ananı. Sizi kılıçla öldüreceğim. Dört yiyor lan. Kötü biraz. Bize bununla vururuz abisi. <laughs> Tek yedi lan. Anan nerede? Hadi. Anan nerede? <laughs> Nasıl gitti lan o? <laughs> Abi okum nereye bitti benim? Oha be, o kadar ok hemen biter mi? O zaman eve dönelim. Oho. Dum dum dum. Biraz mağaramıza inelim bakalım. Şu nasıl kasıyor? Gayet iyi. Bayağı iyi hem de. Hmm. Bunu beğendim. Aslında daha mağaraya inip ne yapacağım ki son? Her şeyi yaptık neredeyse. Bir ende gitmedik yani. Modlu Survival yakında geliyor. Parkur map'in bitmesine çok az kaldı. Daha diyeceğim bir şey yok. Güzel. Oha, diamond almamışım. Almadığım diamond var. Anan. Mağaramda patlama. Sen mağaramda nasıl doğdun Allah'ını seviyorsan. Oha, diamond. Almadığım diamond olacağını hiç düşünmemiştim. <laughs> Çok iyi ya. Oh, çok iyi. beş diamond. Redstone. Redstone almam mı? Bir level. Oha lan, ne kadar kazmışım. Lav sesleri hiç ayrı alamet değil. Ben bu kadar diamond'ım olacağını düşünmemiştim. <laughs> İnanmıyorum ya. Creeper nereden çıktı demeyin.
Hı, güzel. Tamam. Hemen videoya bakayım arkadaşlar. on iki dakika olmuş. Biraz daha devam edebiliriz. Hey dostum. Ne kazmışım be. Dım dım dım. on iki diamond süper. Evde de var birazcık. Bakalım kaç diamondumuz oldu. Tam set yaptığımız halde bakalım kaç diamondumuz arttı. Aha ölüyoruz. Lan ne yaptım? Kalsın bana. Hı? Derilerimiz biraz kalmış. Şu bunu niye yemedik ki biz? Dım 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 dım. Kapıyı mı açık bıraktık yoksa? Hayır. Bunu yapmış olamam. Yapmamışım da zaten. Tamam. Aa gel. Gel gel, kapıyı da açtım gel. Hadi golüm. Gel. Daha ne yapalım? Hadi biraz macera yapalım o zaman. Hadi buraya gelin dostlar. Ama hard da olmasın. Hepsi bir anda olunca yapamıyorum. Gel örümcek. Holo. Gittin sen. Abi beni öldüremezsin. Daha ne uğraşıyorsun? Göt beyin. Aha dondu, sıçtık. Aha sıçtık. Hadi buraya gelin. Gel yavrum. Gel kuzum gel. Anan nerede? Hadi gel. Lan. Ya öf gel. İyice uğraştırdın ha. Abi donma ya.
O zaman arkadaşlar, gün doğumuna doğru serimizi şu an şu dakika bitiriyorum arkadaşlar. Bütün bölümlerimi izleyen arkadaşların hepsine, izlemeyenlerin, bana destek olanların hepsine, bir videomu izleyenlere, abonelerime ve tabii ki arkadaşlarıma selam olsun. Beni destekleyenlere teşekkür ediyorum. Desteklemeyenleri desteklemesini <laughs> tavsiye ediyorum. O zaman ne diyeyim? İlk, ilk serimiz hayırlı olsun. Yani ilk kez bir seri bitirdim YouTube channel'ında. Zaten ilk YouTube channel'ım. Hayırlı olsun diyecek bir şeyim yok. Kalmadı. Seriyle birlikte diyecek şeylerim de tükendi. Bu evi sizlerle beraber, bu evi sizlerle beraber, bu enchantment table'ı sizlerle beraber, mağaraları sizlerle beraber keşfettik arkadaşlar. Evleri tabii ki beraber yaptık. Beraber yapmadık da işte siz izlediniz, ben yaptım. Evet, ben eğlenerek, siz de iz, belki eğlenerek, belki eğlenmeyerek, belki hoşnut bile değilsiniz. Ee, ama ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Beni destekleyen herkese tekrar teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz subscribe olmayı, yani benim deyişimle saks olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar.